Hyundai 170W-7 lastikli ekskavatör ve Özkullar İnşaat. Arkadaşlar, bugünkü çalışmamızda hem bu makinenin çalışmasını izleyeceğiz hem de tanımaya çalışacağız. Ümit İnşaat Harfiyat ve Rem Harfiyat. Ortak bir çalışma arkadaşlar.
Lastikli eskavatörün içindeyiz şu anda. Hyundai. Gördüğünüz gibi lastikliler yolda gidebildiği için normal bir araç gibi direksiyonu var. Burada gösterge paneli var. Levyeleri var. Burada yine kontrol panosu, çalıştırma anahtarı
Toza boğulduk, toza. Her tarafım toz oldu.
vesaire. Sürücü düğmesi, farlar gibi göstergeler falan. Sağımızda sağ levye, solumuzda sol levye yine aynı.
Eski molozların olduğu, eski yapıların olduğu yerlerde harfiyat alırken yapmamız gereken ilk işlem önce şöyle kamyona yaklaşacak bir yer ayarlamak.
Gaz pedalı.
Sonra molozları bir toparlayıp temizleyip kamyona yükleyip göndermek, oradan elinizin ayağınızın altını bir düzene sokmak. Sonra da nereden başlayacağınız kazıma, en düşük nokta neresi, kotu nereden başlayacaksınız, onun ölçülerini kotunu alıp o noktadan istenilen mesafe kadar inip kotunda harfiyatı almaya başlamak. Bu arada biliyorsunuz lastikli makinalarla yollarda gidebilir, kasabaya, şehirlere çok uzak olmasa da 15-20 kilometrelik mesafelere, köylere falan yavaş yavaş istediğiniz şekilde gidebilirsiniz. Tabii ki makineyi yolda fazla üzmemek, yormamak ve zarar vermemek kaydıyla. Bu arada arkadaşlar bugün bizim koca ustayla beraberiz. Hani var ya ihtiyar bir tane Hüseyin Şimşek. Rem harfiyat şu anda çalışan. Tozutma, tozutma ihtiyar. Kamyon Ümit İnşaat'ın, makina Rem Harfiyat'tan Hüseyin Şimşek ve Yağcıoğlu İnşaat'ın.
Arkadaşlar bizim Rem Harfiyat'tan Hüseyin Şimşek ustamız çalışa dursun. Biz videomuzu burada bitirelim. Daha eğlenceli, daha öğretici, daha heyecanlı ve keyifle izleyeceğiniz videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyelim.